İkizler Burcu ve Boğa Burcu uyumu. Yan yana olan burçları bir araya getirmek oldukça zordur ve bu beraberlikte tarafların birbirlerine öğretecekleri pek çok şey olmasına karşın, beraberliğin ilk aşaması daha zor olabilir. Eğer tarafların haritaları arasında diğer destek verici unsurlar varsa, durum kolaylaşır. İkizlere göre boğa ağırkanlı ve fazla ekonomik havasından dolayı, biraz can sıkıcı ve aşırı gerçekçi gibi görülebilir. Boğa ise ikizleri fazla oynak ve güvenilmez bulabilir. Bu yüzden bu ikili arasında büyük problemler ve yaklaşım farkları vardır. Beraberliklerde güven en önemli unsur olduğu için, bu beraberlikte önemli soru işaretleri ortaya çıkabilir. Boğa için güven elle tuttuğu, gözle gördüğü şeydir. Halbuki ikizler tamamen daha farklı bir platformda, düşünceler dünyasında kalacaktır. Bu beraberlik aşk düzeyinde de isteneni vermekten uzaktadır. Boğanın tutucu yani ikizler için kabus olabilir. İş hayatında ise ikizler satış tarafında, boğa ise kasada oturmak zorundadır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.